Bir dakika, bir dakika sessiz, bak sessiz ol. Şerefli generaller. Şerefli general. FETÖ'cüler. Ömer Halis Demir'i Bir dakika. Polis olabilirsin ama vatandaşa saygılı olacaksın önce.
Ne H D P'si oğlum, bak beni kızdırmayın ha.
H D P'ye bakanlık verirler. P K K'ya arkadaşlar, kardeşler, hevaller derler.
FETÖ'cü şerefsizlere mikrofon uzatmıyorum. Hadi yoluna.
Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar.
Herkese merhabalar. Ben Mert Armağan.
Ben
Bu soğukta vatandaşlarımıza Kemal Kılıçdaroğlu mu yoksa Recep Tayyip Erdoğan mı diye soracağız. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olup zilleri açmayı unutmayalım. Aynı zamanda TikTok ekranlarından da canlı sokak röportajı yapıyoruz. Hani kurgu diyen vesaire olursa ahan da maşallah cevap. Tamam. Hadi geçelim bakalım cevaplar ne şekilde olacak. Kemal Kılıçdaroğlu ve Millet İttifakı adaylarını on üç Şubat'ta açıklayacaklarını söylediler. Sizce Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan?
Onların hepsi bir taraf zaten. Haçlı İttifakı bir tarafta, Millet ve Cumhur İttifakı bir tarafta. Millet dememdeki gaye şu: asıl Türk bayrağını ve vatanını, askerini, polisini sevene ben milletimiz diyorum. Tabii ki reis cumhurumuz neden? Zaten atalarımız söylemiş. Avrupalı Haçlı birlikleri sizi sevmiyor, istemiyorsa bilesiniz ki doğru yoldasınız.
Millet İttifakı vaatlerini açıkladı ve kapatılan askeri okullar geri açılacak dedi. Askeri okullar FETÖ olaylarından dolayı kapatılmıştı bir kısmı. Ne düşünüyorsunuz? Kılıçdaroğlu ve Millet İttifakı geri açacağız dedi.
E zaten Kılıçdaroğlu Amerika'ya gidince sekiz saat niye kayboldu? Siyaset adamı kaybolur mu toplumun gözünün önünden? He, gitti FETÖ'den icazetini aldı geldi. Neyi açıyorsun? Bu millet onun acısını çekmiş. O öyle hani bekar adama karı boşamak gibi ben yorumluyorum onu yani. Fazla da değer vermiyorum onun laflarına. Zillet İttifakı'nın lafına hiçbirine değer vermiyorum. Neden dersen? Sayın Meral Akşener hanımefendinin dedesini Abdülhamit Han Hazretleri bu ülkeden kovdu. Niçin kovdu? Vatan haini olduğu için kovdu. Bunlar vatan haini kardeşim. Vatanını milletini seven bir insan siyaya, tiyaya, ya askerimiz, ordumuz, güçlü ordumuza karşı çıkıyor. Bunların sen isimlerinin Müslüman Türk ismi olduğuna bakma. Bunlar misyoner, bunlar zillet, yani bunlar bu vatana hain, ihanet eden insan. İnsan, ben gurur duyuyorum ya.
Evet kardeşim merhaba.
Merhaba.
iki bin yirmi üçte senin desteğin kiminle olacak?
AK Parti'nin karşısındaki partiyle.
Kim olursa olsun mu aday?
Kim olursa.
Mesela diyelim ki aday Bülent Ersoy. Bülent Ersoy'u mu destekleyeceksin?
Tayyip'ten iyidir.
İyidir diyorsun.
İyidir.
Neden Recep Tayyip Erdoğan'dan daha iyi olduğunu düşünüyorsun?
Ekonomiyi bu kadar batırmaz işteyse.
Ekonomi Türkiye'de yirmi yıldır mı bu durumda?
Yok, iki bin üç krizinden sonra batırdılar. Biraz Ali Babacan toplamıştı.
Sadece Ali Babacan bir yılda mı toplayabildi? Bir de Ali Babacan tek başına mı yaptı?
Tek başına yapmadı. Son beş senedir çok kötü ya, o kesin.
Ali Babacan Cumhurbaşkanı'nın onayı olmadan herhangi bir adım atabilir mi?
O dönem atamazdı.
Atamaz. O zaman bu başarı sadece
Bu dönem Ekonomi Bakanlığı da bağlı olduğu için şu an Cumhuriyet'e.
o zaman sadece Cumhurbaşkanı'nın şey Ali Babacan'ın başarısı değil bu.
Evet.
Peki dedin ki üç beş yıldır böyle. Covid on dokuzdan sonra enflasyon Türkiye'de bir anda tırmandı. Covid'in etkisi var mı sence?
yüzde otuz diyelim.
yüzde otuz Neden peki iki bin on dokuzdan sonra enflasyon yükseldi, Covid'den sonra?
Tek adam iktidarına geçildiğinden beri çok kötü ya. O bir kesin.
Tek adam iktidarına geçildiğinden. Peki altılı masaya da bu yüzden mi güveniyorsun? Tek adam olmadığı için.
Yok, karşısındaki tek kişi olduğu için, tek şey olduğu için. Ben de beğenmiyorum Kılıçdaroğlu'nu da kimi çıkartırsa oyu atacağım.
Oy atacağım diyorsun.
Evet.
H D P'nin olması falan seni rahatsız etmiyor mu?
Tayyip'ten iyidir yeminle.
Değil ama H D P'nin terörle bağlantısının olduğunu düşünüyor herkes.
Şu an resmi olarak vasada mı bilmiyorum da olmasa iyi olurdu da.
Yok, resmi olarak değil, fiilen.
Evet, resmi olarak değil de olmasa iyi olur da yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim. Oy kullanıyor musun?
Tabii yirmi yaşındayım ben.
Tamamdır, eyvallah, sağ ol. Soralım, Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Benim için ne Kemal Kılıçdaroğlu ne de R T Recep Tayyip Erdoğan. Ben Mansur Yavaş fikirlerini savunuyorum, beğeniyorum, benimsiyorum.
Mansur Yavaş'ın hangi fikirlerini beğeniyorsunuz?
Mansur Yavaş'ın dürüstlüğünü beğeniyorum. Biz tabii vatandaş olarak dürüstlüğe önem verme mecburiyetindeyiz. Kişinin yapmış olduğu hizmetler oy alsaydı Tayyip Erdoğan bugün İstanbul'a çok büyük hizmetler yaptı. Oy alması gerekir.
Peki şunu merak ediyorum. Şimdi Mansur Yavaş'ı ülkenin Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsunuz.
Evet.
Ülkenin Cumhurbaşkanı olarak görmek istediğiniz kişinin Ankara'daki en güzel üç tane projesini sayar mısınız?
Ben şimdi kişinin projesini tabii belki hayata daha geçirmemiş olabilir ama fikirlerinden dürüstlüğüne değer vererek konuşuyorum.
Şimdi bir ülkenin Cumhurbaşkanı dürüst diyelim ama proje, icraat hiçbir şey yok. Memnun eder mi sizi?
Şimdi icraat bir şey yok. Bak az önce bir şey belirttim sana. Dedim ki hizmet oy alsaydı İstanbul'da altyapıyla ne bileyim yani yapılan hizmetleri hiçbir parti yapmamıştır. Ama yenilen paralar, yapılan konvoylar, harcamalar tabii bunu millet göz önüne alarak hareket ediyor. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Millet İttifakı eğer gelirse.
Millet İttifakı gelirse hiçbir şey değişmez. Millet İttifakı şu ana kadar aday bile çıkaramadı. Yani bir kişi siz şimdi bir aile yönetiyorsunuz.
Evet.
Bir aday evinizde belirlemiyorsanız e bunun tabii koltukları pay etmenin peşindeler. Yani bakanlıkları çoğaltıp
Ama Mansur Yavaş da Millet İttifakı'nın adayı olur eğer olursa.
Millet İttifakı'nın adayı olan o farklı bir aday. Onunla çıkaracaklarını tahmin etmiyorum. Neden?
Diyelim ki çıkarttılar. H D P diyet istemeyecek mi?
Va o bir varsayımdır. Çıkartırlar mı çıkartmazlar mı bilemiyorum. Ama benim şahsi görüşümü ilettim ben size.
Peki. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kimi destekleriz biz görünüşte?
Görünüşte bir Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyecekmiş gibi bir duruş var.
Adres belli. Tamam mı? Anlatmaya hiç gerek yok.
Pekala. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan kardeş.
Neden?
Ya ondan başka güvencimiz yok. Güveniyoruz.
Millet İttifakı Kemal Kılıçdaroğlu yapamaz mı?
Ya tek parti olsa yapar ama altısı birden olmaz.
Altısı birden yapamaz diyor.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu tek başına olsa yapar.
Ne yaptı mesela belediyelerinde, ne gördünüz?
Hangisinin?
İzmir'de, İstanbul'da.
Hiçbir şey görmüyorum. Yani elle avuca tutulacak hiçbir şey görmüyorum. Yani büyük bir yatırım görmüyorum. Siz var mı? Bir tane söyleyin. Mesela. Yani onun için bak ne diyorum?
Pekala.
Kılıçdaroğlu biz tabii ki ayrımcı olmayalım. Biz muhalefet de sevelim, iktidar da sevelim. Bizim insanımız bunlar neticede. Ama altısı olmaz. Kılıçdaroğlu tek başına olsa Cumhuriyet Halk Partisi kendi ideolojisini yürütse tamam.
En azından tek ses olmuş olur.
E tabii ki yani bizim sıkıntımız o yani.
Evet.
Muhalefetin sıkıntısı o. Tamam kardeşim.
Çok teşekkürler.